Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Samsung Galaxy S5 cihazımıza nasıl format atıp fabrika ayarlarını sıfırlayabileceğimizi göreceğiz. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Gördüğünüz gibi hemen birinci seçeneğimize başlıyoruz. Birinci seçeneğimizde arkadaşlar yapacağımız şey telefonumuzun home tuşuna, ses açma tuşuna ve power tuşuna basılı tutmak arkadaşlar. 5 saniyeye kadar kısa bir süre basılı tutuyoruz ve önümüze böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu ekranda benim size kırmızıyla gösterdiğim Wipe Data slash Factory Reset seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. O seçeneğe tıkladıktan sonra önümüze gördüğünüz gibi no'lar var. Yes Delete All User Data var ve 3 tane daha no var. Benim size yine kırmızıyla gösterdiğim Yes Delete All User Data seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu seçeneğine tıkladıktan sonra telefonumuz ilk aldığımız günkü gibi olacaktır arkadaşlar. Ve garantiden çıkma gibi bir durum da yoktur arkadaşlar. Hemen dilerseniz sizlerle birlikte ikinci seçeneğimize geçelim arkadaşlar. İkinci seçeneğimizde bazılarınızın bildiği gibi Samsung Kies aracılığıyla yapmak bu işi. Hemen ben size videonun altına linki vereceğim arkadaşlar. Verdiğim linkten Samsung Kies'i bilgisayarımıza indiriyoruz ve cihazımızı bilgisayarımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Burada cihazımızı bağladıktan sonra Kies programını açıyoruz. Açtıktan sonra benim şu an fareyle gösterdiğim yerde cihazımı sıfırla seçeneği var arkadaşlar. O tuşa basarsanız Samsung tarafından cihazınız sıfırlanacaktır arkadaşlar. %100 orijinal bir yoldur arkadaşlar. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz hemen sizlerle birlikte üçüncü ve son seçeneğimize geçelim arkadaşlar. Üçüncü seçeneğimizde arkadaşlar öncelikle telefonumuzun menüsünden ayarlar sekmesine giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar sekmesine girdikten sonra User and Backup gibi bir seçenek var arkadaşlar. Yedekle ve sıfırla seçeneği. Ben kırmızıyla belirttim yine sizin için. Yedekle ve sıfırla seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer varsa sizden cihazınızın şifresini isteyecektir arkadaşlar. Yoksa otomatik olarak sıfırlayacaktır. Eğer varsa şifrenizi girdikten sonra telefonunuz ilk aldığınız günkü gibi olacaktır arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve en önemlisi Hayata Dair kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.